Allahu Teala buyuruyor ki İnnellezine fetel mü'mine vel mü'minat, müminlere yakanlar, müminlere bu büyük belayı saranlar, fitneye düşürenler. Sübhanallah. İmanlı hanımlara ve erkeklere bu acıyı yaşatanlar, sümme lem yetubu, sonradan tövbe edip o açığı kapatmazlarsa, Hazreti Vahşi açığı kapattı mı? Kafirliği, müşrikliği döneminde Resulullah'ın yere yığıldığı, dayanamadığı bir acıya imza attı, sevgili amcasını delik deşik etti. O acıyla Müslüman oldu, o acıyla yaşadı. Ama ne zaman Müslümanların başına en büyük belalardan bir bela olan Hazreti Muhammed dediğiniz şahıs değil, asıl peygamber benim diyen Müseylemetül Kezzab'ı biçti. Tövbem şimdi tamlan dedi. Ben müşrikken Müslümanların en büyüklerinden birisini öldürdüm. Müslüman olduktan sonra küfrün liderini biçtim. Allah'ım ben affet, eşitlendim mi dedi. Bir halt ettin, geçmişin bozuk senin. Sümme lem yetubu, eğer tövbe ederlerse başka. Tövbe etmediler. O eski açığı kapatmadılar. Öylece de geberip gittiler. Allah diyor ki felehum azâbu cehennem. Sadece cehennem atmayacağım ben. Daha önceden bir aparatif işlem olacak. Cehennem bir aparatif atıştırma olacak. O da nedir? Azâbül harik. Harik yangın demek. Cayır cayır yanacaksın. Aa, öyle değil.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.